914 sefer sayılı uçuş, 1955'te New York LaGuardia Havalimanı'ndan kalkıp 3 saat içinde Miami'ye inecekti. 77 yolcu ve 4 mürettebat üyesi o gün uçağa bindi ve tarihin onları sileceğinden habersizdi. Arşivlere göre uçak, Atlantik üzerinde hiçbir imdat çağrısı ya da radar anomalisi olmadan kayboldu. Arama ekipleri haftalarca okyanusu taradı. Ne bir enkaz, ne bir sinyal, ne de bir kurtulan bulundu. Kayıp ilan edilen dava, soğuk dosyaların tozlu raflarına gömüldü. Aileler yas tuttu. Sigorta ödemeleri yapıldı. Pan AM yoluna devam etti. Hayat, her zamanki gibi trajediyi yeni manşetlerin altına sessizce gömdü. Ama şimdi, 1992'de aynı yolcular hayattaydı. Yaşları hala sadece 3 saatlik uçuşun ima ettiği kadardı. Onlar için yalnızca dakikalar geçmişti. Yetkililer Onları sorgulamak üzere gözaltına aldı. Bir polis memuru "Başkan kim?" diye sordu. Cevap "Dwight D. Eisenhower." Kennedy, Nixon ve Reagan hakkında hiçbir bilgileri yoktu.